Sadece tanıtımıyla bile olay yaratan Destan'ın henüz yayına girmeden yurt dışı satışı yapıldı. A T V'nin çok yakında seyirciyle buluşacak iddialı projesi Destan, yayına başlamadan Cannes'da görücüye çıktı ve yoğun ilgiyle karşılaştı.
Ben dağın kızı, ak kız. İpeğe kananlara keçe olmaya, pula kul olanlara ece olmaya geldim. Eksiği tam yapmaya, köleyi hür kılmaya, destanımı dağ göğe yazmaya geldim.
Arap Dünyası Destan'ı Türkiye ile eş zamanlı izleyecek. Fransa'nın Cannes kentinde gerçekleşen, dünyanın dört bir yanından televizyon yöneticilerinin katıldığı içerik fuarında en ilgi çeken projelerden biri A T V'nin Destan dizisi oldu. Destan dizisi henüz yayın hayatına başlamadan satılarak bir rekora imza attı.
Anamın öldüğü gün sustum. Babamın öldüğü gün konuşurum.
Bu kız kervanlarımızı yağmalar. Tutsaklarımızı salar.
Ayağı olmayana yol olmaya,
Benim atlarım ne işe yarar?
eli olmayana el olmaya geldim.